Çin topraklarındaki çölleşmeyle aktif olarak mücadele ediyor. Bu birçok kişinin muhtemelen duyduğu bir cümle. Resmi verilere göre iki bin on altı ile iki bin yirmi yılları arasında Çin, yaklaşık sekiz virgül sekiz milyon hektar çöl arazisini yeşil alanlara dönüştürdü. Ülke her yıl ortalama bir virgül yetmiş altı milyon hektar alanı dönüştürüyor. Tabii ki Çinliler burada durmuyor. iki bin yirmi iki yılında yaklaşık üç virgül sekiz milyon hektar orman daha dikildi ve iki bin yirmi üç yılında Çin bu rakamı aştı. Artık dört milyon hektardan fazla bozulmuş arazi ağaçlandırıldı. Bu inanılmaz görünüyor çünkü her yıl Çinliler büyük miktarda ağaç dikiyor ve çölleşmeyle aktif olarak mücadele ediyorlar. Ancak her şey bu kadar basit değil. Birçok uzman genel olarak ağaçlandırma programının etkinlik açısından farklılık göstermediğini ve çölleşme devam ederse Çin'in ağaç dikmeye daha yüz yıl boyunca devam etmesi gerekeceğini söylüyor. Ancak Çin, Çin olmasaydı dahice bir çözüm bulamazdı. Hangi çözüm olduğunu birazdan öğreneceğiz. Bazı uzmanlar zamanla kumda dikilen tüm bitkilerin yüzde seksen beşinin basitçe öldüğünü söylüyor. Ve bu sadece herhangi bir uzman değil, Pekin Orman Üniversitesi'nden bilim insanları. Bu yüzden bu bilgiye inanmamak için bir neden yok. Bitkileri dikmek yeterli olabilir ancak kum hareket etme özelliğine sahiptir. Bu milyarlarca ton kum hiçbir şeyle tutulamıyor. Bu nedenle Çinliler büyük miktarda çalı ve ağaç dikiyorlar. Çünkü kök sistemi kumun hareketini engelliyor. Ancak dikilen birçok bitki hareket eden kumda gelişme zorluğuyla başa çıkamaz. Kum taneleri yavaş yavaş erozyona uğrar. Bu da köklerin açığa çıkmasına neden olur ve bitkinin en koruma gerektiren kısmı tamamen açığa çıktığında ölümüne çok az bir zaman kalır. Şimdi örneğin Taklamakan Çölü'nün daha az veya daha çok ekime uygun kenarlarında durumun ne kadar zor olduğunu hayal edin. Alanının yüzde sekseni hareketli kumullar olan bu çöl, UNESCO'ya göre yılda yaklaşık yirmi metre hareket ediyor. Bu koşullarda hiçbir bitki hayatta kalamaz. Kökler açığa çıkar veya fidan sonunda sıkı bir kum tabakası altında kalır. Ayrıca çöllerde rüzgar koruması yoktur. Bu nedenle rüzgar hızı yüksek değerlere ulaşabilir ve bu nedenle kum hareket eder. Ayrıca kumda ekilen bitkilerin büyümesi için en azından minimum miktarda besin maddesi gerekli. Kumullar ve kurak ovalar bu konuda da övünemez. Bu nedenle Büyük Çin Yeşil Duvarı'nın inşa edilen tuğlaları sadece ölür. Bu her yıl on iki Mart'ta Çin'de gerçekleşen bir ağaç dikme etkinliğidir. Ülke için adeta kült haline gelmiş bir tarih, ağaç dikme günü. Bugün birçok sıradan vatandaş kurak bir bölgeye çıkarak ağaç diker.
Bugün çıkan herkes eğer on bir ila altmış yaşları arasındaysa her yıl üç ila beş ağaç dikmeleri veya ağaç yetiştirmeyle ilgili eşdeğer bir iş yapmaları gerektiğini bilir. Ayrıca ağaç dikme etkinliği Çin'de o kadar önemli bir rol oynar ki birçok çift ağaç dikme bayramından bir gün önce evlenir. Böylece evliliklerini yeni dikilen bir ağaçla kutlarlar. Tüm bunlar harika çünkü nüfus ülkeyi çölleşmeden kurtarmak için aktif olarak katılıyor. Ancak bu tür bir uygulama ağaç ve çalıların büyümesi için daha az veya daha çok uygun olan yerlerde mükemmel çalışıyor. Ancak iş saf kumla ilgili olduğunda bitkilerin sonunda ölmemesi için nerede, nasıl ve ne ekileceği konusunda belirli bilgilere ihtiyaç vardır. İşte bu konuda bilgili insanlar çöl koşullarında bitki ekimi için yeni bir şey, yani sıradan saman kullanmayı düşündüler. Düşünce gerçekten de dahi bir fikir ve Çinlilerin çok fazla samanı var. Herkes biliyor ki Çin bir pirinç ülkesidir. İşte iki bin yirmi dört yılı itibarıyla ülkede otuz milyon hektardan fazla ilgili ekim alanı vardı ve buradan iki yüz yedi milyon tondan fazla pirinç elde edildi. Aynı yıl Çin'in ne kadar saman topladığına dair kesin veriler yok. Ancak Uluslararası Pirinç Araştırma Enstitüsü'nün verilerine göre oran yaklaşık yüzde yüzdür. Bu nedenle ülkenin iki bin yirmi dört yılında sadece pirinçten iki yüz milyon tondan fazla saman elde ettiğini söyleyebiliriz. Eğer samanın genel miktarından bahsedecek olursak, Çin her yıl bu kaynağın yaklaşık bir milyar tonunu topluyor. Hayvanları beslemek ve diğer amaçlar için kullanılmayan her şey başka bir yere uyarlanabilir. Örneğin çölleşmeyle mücadele. Bu durumda saman kumullarına sadece kumda veya diğer kurak alanlarda bu tür hücrelerle gömülür. Büyük ölçeklerde binlerce hücreden oluşan dev bir satranç tahtası gibi bir şey ortaya çıkar. Tüm bu sistemi yerleştirmek elbette kolay bir iş değil. Öncelikle bu kütleyi çöl bölgesine taşımak gerekiyor. Bu bir maliyet. İkincisi, benzer bir sistemi doğru bir şekilde oluşturmak lazım. Önce küreklerle hendekler kazmak, sonra bunlara elle saman yerleştirmek ve tüm bunları binlerce hektar alanda yapmak. Ancak Çin hükümeti için bu bir sorun değil çünkü yüz binlerce işçi gücüne sahipler. Tüm bu çabaların sonucu sadece saman hücreleri değil, aynı zamanda bitkiler için besin maddeleri elde etmenin harika bir yolu. Öncelikle kumullar ve diğer kurak alanlarda saman, satranç tahtaları döşeniyor. Ardından Çinliler çöl koşullarına dayanıklı ot tohumları ekiyor. Bu tohumlar rüzgarla yükseliyor ve saman bariyerlerinin iç sınırlarına yayılıyor. Bozulmakta olan samansa bir tür doğal gübre haline geliyor. Her saman hücresi birkaç yıl içinde bozulacak ve yerlerinde canlı ot satranç engelleri oluşacak. Bu da kumulları yeşil hale getirecek. Hatta çölün sert koşullarında bitkiler için küçük bir verimlilik bile iyi bir şey gibi geliyor. Ancak saman hücrelerini araştıran bilim insanları başka bir faydalı etki daha keşfettiler.
Her saman hattı kumulların nem ve mikropartikülleri yakalama yeteneğini artırarak cansız kumulların yüzeyinde mineral ve organik maddelerin birikmesine katkıda bulunuyor. Genel olarak bu tür hücreler, kumulların yeşil çayırlara dönüşmesini sağlayan sihirli bir çözüm gibidir ve bitkilere en zorlu koşullarda hayatta kalma şansı vermekte mükemmel şekilde başarılıdırlar. Bunun yanı sıra başka bir olumlu etki daha var. Saman hücreleri kumun hareketini sınırlayan bir tür bariyer görevi görüyor. Samanla çevrili otlar güvende çünkü büyüdükleri kum daha dayanıklı hale geliyor. Araştırmacıların belirlediğine göre samanlı satranç tahtaları sayesinde kumun hareketi yüzde doksan dokuz virgül beş oranında azalıyor. Yani neredeyse tamamen duruyor. Bu da elbette ki sert çöl kumullarında bitkilerin hayatta kalma oranını ciddi şekilde artırıyor. Bir sonraki adım hücrelere ağaç ve çalı fideleri dikmek olacak. Ancak Çinliler bu tür mucizevi hücrelerin büyük miktarda yerleştirilmesi için gereken iş miktarını azaltmayı düşünmeden Çinli olamazlardı ve elbette ki bir çözüm buldular. Hepimiz balıkçı ağı nedir biliyoruz. Peki ya böyle bir ağ çölde kurarsak? Gerçek dışı geliyor değil mi? Ama Çinliler için değil. Fabrikada özel saman ipleri üretiliyor, bu iplerin makaraları gerekli yere taşınıyor ve sonra gerekli alanda hem uzunlamasına hem de enine geriliyor. Kesişme noktalarında ipler bağlanıyor ve böylece dev bir balıkçı ağı oluşturuluyor. Bu şekilde el işçiliğinden yüzde elliden fazla tasarruf sağlanıyor. Bu noktada saman ağlarının görevlerini ne kadar etkili bir şekilde yerine getirdiği sorusu akla gelebilir. Cevap uzun zamandır mevcut. Çin sürekli olarak yeşillendirme yoluyla çölleşmeyle mücadele eden bir ülke olarak mükemmel bir örnek sunabilir. Bunun için bin dokuz yüz elli sekiz yılına dönmemiz gerekiyor. Baotou-Lanzhou demiryolu açılışına gidiyoruz. İnşaatının nedeni basitti. İç Moğolistan bölgesindeki Baotou'yu ve Gansu eyaletindeki Lanzhou'yu birleştirmek gerekiyordu. Bu dokuz yüz doksan kilometrelik bir demiryolu demekti. Bunun yüz kırk kilometresi Tengger Çölü'nden geçiyordu. Anlayacağınız gibi parti karar verdi, Çinliler inşa etti. Yol yapıldı ve bu çölü geçen ilk Çin demiryolu oldu. Ancak sorunlar hemen ortaya çıktı. Yolun ilk yıllarında sürekli kumla kaplanıyordu ve bu ulaşım güvenliğini tehdit ediyordu. Çölün neye benzediğini anlamak için neredeyse sınırında bulunan Zhongwei şehrine bakalım. Orada yaşayan insanlar sık sık kum fırtınalarından muzdarip oluyorlardı. Kumla doymuş rüzgar bazen insanları bile yere devirebiliyordu. Kumun mikropartikülleri Çinlilerin evlerinde her şeyi kaplıyordu ve sokaklarda nefes almak imkansız hale geliyordu. Böyle koşullarda demiryolu inşa etmek ve işletmek sadece zor değil, aynı zamanda imkansızdı.
Doğal afetle mücadeleye Çin Demiryolları Bakanlığı Araştırma Enstitüsü el attı. Bilim insanları kum fırtınalarının diğer yerlerden daha sık görüldüğü Shapotou bölgesinde Çin'de kuraklıkla mücadele için ilk resmi kurum olan Shapotou Çöl Araştırma Deneysel Üssü'nü açtılar. İlk aşamalarda kum üzerine çakıl, asfalt veya saman matları yerleştirmek gibi çeşitli yöntemler denendi. Ancak bu çabalar güçlü rüzgarlar tarafından boşa çıkarıldı. Birçok araştırmanın ardından deneysel üssün çalışanları kum fırtınalarıyla mücadelede etkili bir yöntem buldular. Yaklaşık bir metrekarelik kareler halinde düzenlenmiş, kurutulmuş ot ve saman ağları. Denebilir ki bu saman hücresinin prototipiydi. O zamandan beri huzursuz çölde geçen Baotou-Lanzhou demiryolunu korumak için kullanılmaya başlandı. Çinli bilim insanlarının kumları kontrol altına alma konusundaki başarıları yurt dışında da ilgi gördü. Yabancı uzmanlar saman ağları fikrini yüksek takdirle karşıladı. Ancak Çinli demiryolu inşaatçıları elde ettikleri başarılarla yetinmiyor. Geçtiğimiz yüzyılın seksenli yıllarında raylar boyunca her biri özel bir işlevi yerine getiren beş şerit oluşturmaya başladılar. Demiryolu hattına doğrudan bitişik olan taşlardan oluşan bir yangın önleyici kuşak vardı. Ardından sulama sistemi olan bir ağaçlık kuşak geldi. Bu kuşak sulama gerektiren bitkilerden oluşuyordu. Daha sonra saman hücrelerine dikilen otlardan oluşan yeşil bir kuşak geldi. Bu bitkiler hareketli kumlara uyum sağlamış ve sulama gerektirmiyordu. Paralel olarak kumları durduran bir metre yüksekliğinde bir çit yer alıyordu. Ardından son kuşak geldi. Toprağı stabilize eden bitkilerden oluşan kapalı bir alan. Burada hayvan otlatmak ve diğer insan faaliyetleri yasak. Bu yaklaşım sayesinde demiryolu hattının her iki tarafında karmaşık ve çok katmanlı bir ekosistem oluştu. Bu da çölleşmeyle mücadeleye yardımcı oluyor. Bu birkaç yüz kilometre karelik yeşil kalkan, Baotou-Lanzhou demiryolunu güvenle koruyor. altmış bir yıl geçti. Baotou-Lanzhou demiryolu boyunca çölleşmeyle mücadele o kadar başarılı oldu ki proje gerçek bir mucize olarak adlandırıldı. iki bin sekiz yılında projede çalışan ekip, Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın Global beş yüz Onur Ödülü'ne layık görüldü. Ve Baotou'dan Lanzhou'ya tren yolculuğu, yolcuların doğaya olan merakı ve insanın durmaksızın çabaları sayesinde ortaya çıkan yapay bir çöl vaha üzerinden geçmeleri nedeniyle benzersiz bir deneyim oluyor. Pandora T R kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz mutlu oluruz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.